Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu yıldan itibaren tüm dünyada saygınlık gören bir devlet olmuştur. Liderleriyle, diplomatlarıyla, yetiştirdiği insan kalitesiyle, emperyalizme karşı verdiği mücadeleyle ve çalışkanlığıyla dünyaya örnek olmuştur. Türk siyaset insanları bu 100 yıl içerisinde birbirleriyle karşı karşıya gelmişler, birbirlerini eleştirmişler ama söz konusu Türkiye olunca, söz konusu Türkiye'nin itibarı olunca bir araya gelip bununla ilgili olumlu, diplomatik, herkesin saygınlığını kazanacak kararların altına imza atabilmişlerdir. Ancak son 20 yıl içerisinde Türkiye savruluyor. Türkiye'yi artık saygın siyasetçiler ve diplomatlar temsil etmiyorlar. Türkiye'yi artık şu önümde gördüğünüz bir sarmal idare ediyor. Bunun başında Recep Tayyip Erdoğan var. Bir cumhurbaşkanlığı ucube sistemi diye bir sistemi tesis etti. Parlamenter sistemi ortadan kaldırdı. Milletin bakanlarını millet değil, şu anda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan seçiyor. Yargılanmalarına izin vermiyor. Yargılanmalarının önünü kesti. Kendisinin ilişki kurduğu bir ağıyla Türkiye'yi yönetmeye çalışıyor. Türkiye bu sarmalın içerisine sıkışmış, yoksulluk, açlık, sefalet, fuhuş, uyuşturucu çirkefinin içerisinde canıyla mücadele vermeye çalışan insanlarımızın feryadı yükseliyor. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı hakkında mafya ile kurduğu ilişkiler var. Ruhsar Pekcan yolsuzluğu var. 17-25 Aralık kirli ilişki ağı var. FETÖ ile ilgili bağlantılar var. Bütün bu işler olurken can çekişen bir Türkiye var.
Bakın, Tayyip Erdoğan'ın damadı hemen yanında. Türkiye'nin Merkez Bankası'nda 128 milyar doları var mıydı? Vardı. Bugün var mı? Hayır, yok. Peki para yok. Damat nerede? Damat da yok. At izi it izine karıştı dedi, ortadan kayboldu. Şimdi ben buradan soruyorum. At kim, it kim? Türkiye'de birbirinin izine karıştırılan atla it izi kimlere ait? Kimse merak edip de sormuyor mu? Sen bunu kime söyledin diye kimse merak etmiyor mu? 128 milyar bugün Merkez Bankası'nın kasasında olsaydı Türkiye'nin bugün bu düştüğü ekonomik krizle karşı karşıya kalmamış olurdu. Devlet Bahçeli düne kadar Tayyip Erdoğan'la ilgili ağza alınmayacak, bizim dahi söylemediğimiz sözleri söyledi. Şimdi kimi destekliyor? Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyor. Peki bakanlık mı istedi? Ben bunu yaparken birisi MHP'den bakan mı olsun dedi? Hayır. Başka bir makam mı istedi? Hayır. Ne istedi? Mafya Alaaddin Çakıcı'nın içeriden çıkartılması için af istedi. Alaaddin Çakıcı içeriden çıkartıldı mı? Çıkartıldı. O da her gün bir bildiri, bir ultimatom yayınlıyor. Siyasetçileri tehdit ediyor. Devletin üzerinde kendinin ağırlığını hissettirmeye çalışıyor. Ben de bu çemberin içindeyim diyor. Ben de bu çemberin içindeyim. Beni de dikkate alın diyor. Peki FETÖ var, FETÖ. Hani beraber yürüdükleri o yollar vardı. Birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı yürüttükleri bir organizasyon vardı. Balyoz vardı, Ergenekon vardı. FETÖ'nün savcılarının arkasında duran bir de Recep Tayyip Erdoğan vardı. Şimdi soruyorum, o FETÖ'nün savcıları neredeler? Yok. Adil Öksüz nerede? Yok. FETÖ'nün siyasi ayağı nerede? Yok. Peki bu Süleyman Soylu ne iş yapar? Ne iş yapar? En büyük terör örgütü dedikleri FETÖ örgütünle ilgili savcıları elinden kaçıracaksın. Adil Öksüz'ü elinden kaçıracaksın. FETÖ'nün siyasi ayağıyla ilgili bir kişiyi yargının karşısına çıkartılamayacak ama ahkam keseceksin.
Soylu FETÖ'ye meti düzmedi mi? Soylu FETÖ ile ilgili hem kendi genel başkan olduğu dönemde hem de İçişleri Bakanı olduğu dönemlerde FETÖ'yü öven sözler söylemedi mi? Söyledi. Peki Soylu mafyayla ilişki kurdu mu? Kurdu. Sedat Peker işte onları tek tek anlatıyor. Peki Sedat Peker'i önce yalanlayıp da sonradan bana komplo kurdular deyip de çark etti mi? Çark etti. Sen İçişleri Bakanlığı yaparken Türkiye'de uyuşturucu aldı başını gidiyor. Çocuklara kadar indi. Sen İçişleri Bakanlığı yaparken fuhuş aldı başını gidiyor. Sen İçişleri Bakanlığı yaparken terör örgütünün unsurları Türkiye'den elini kolunu sallayarak çıkıp gidiyorlar. Sen İçişleri Bakanlığı yaparken insanlar Türkiye'de öldürülüyor, katlediliyor. Sanıkları, bunu yapanlar uçaklara binip de Türkiye'yi terk edip gidiyorlar. Bütün bu sarmalın içerisinde Abdullah Öcalan'la masaya oturuldu mu? Bu ilişki ağının başında Tayyip Erdoğan FETÖ ile beraber yol yürüdü mü? Evet. Damadı göreve getirdi mi? Evet. 128 milyar dolar uçtu gitti, sessiz kaldı mı? Evet. PKK ile masaya oturdu mu? Evet. Devlet Bahçeli istedi diye mafyayı cezaevinden çıkarttı mı? Evet. Ayakkabı kutularındaki paralarının üzerini örttü mü? Evet. Andımızı kaldırdı mı? Evet. Türkiye Cumhuriyeti mühürünü tabelalardan kaldırttı mı? Evet. Şehidimize kelle dedi mi? Evet. Lebalep kongreler sonucunda Mart ayından bu yana 16 bin kişi vefat etti mi? Evet. Bütün bunlar Türkiye'de olurken bu sarmalın içerisinde kalan Türkiye'de neler oluyordu? Hayat pahalılığı aldı başını gitti. Her gün elektriğe zam yapılıyor. Her gün doğalgaza zam yapılıyor. İnsanlar intihar ediyorlar. Bakın sadece bugün benzindeki ÖTV %54 arttırıldı. Çiftçiye duyurulur. Motorundaki ÖTV %78 arttırıldı. Bazı akaryakıt ürünlerindeki ÖTV %189 arttırıldı. Neler olurken Sedat Peker video yayınlıyor, Soylu TRT 1'e çıkıyor, Çakıcı bildiri yayınlıyor, Tayyip Erdoğan insanlara hakaret ediyor, sindirmeye çalışıyor. Tüm bu ilişkiler ağı kurulurken devlet ciddiyetten uzaklaşmış, dış ülkelerle ilgili temasımızda artık bir diplomasi ciddiyeti yok. Türkiye'nin ciddi bir şekilde itibar kaybı var. İşsizlik almış başını gidiyor. Kadın cinayetleri almış başını gidiyor. İntiharlar almış başını gidiyor. Uyuşturucu, fuhuş almış başını gidiyor. Türkiye'de insanlar kendilerini yakıyorlar, intihar ediyorlar. İş insanları iflas ediyor. Esnaf kepenk kapatıyor. İşsizlik aldı başını gidiyor. Çocuklarımız eğitim yapamıyor. Türkiye kimi konuşuyor? Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, mafya liderleri Sedat Peker, Alaaddin Çakıcı, PKK'nın unsurlarıyla nasıl televizyona çıkartılıp da oy alırız kaygısıyla yürütülen ilişkiler. İşte bütün bu kirli ilişkili sarmalını konuşuyor. Şimdi buradan size sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir İçişleri Bakanı Türkiye'nin devlet televizyonuna çıkıp da kim olursa olsun bir kişinin sabıkalı değil bir şey değil bahsettiği kişi, bir kişinin eşinin mahremiyetini televizyonlarda ağzına alır mı? Soruyorum size ya. Böyle bir ahlak, böyle bir kişilik söz konusu olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir duruş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne böyle bir İçişleri Bakanlığı Bakanı sizce yakışıyor mu? Kim olursa olsun bir kişinin eşinin mahremiyetini, o kişinin herhangi bir suçu yok, suçu olsa dahi mahremiyetini bu şekilde ağzına alamazsın. Bu şekilde bir mafya ağzıyla nasıl konuşuyorsun? Nasıl konuşuyorsun? Çünkü sen işte bu ilişki sarmalı içerisine girdiğin mafyanın bir mensubusun artık. Uyuşturucuyla ilgili bütün bu ağların içerisinde, bu ilişkilerin içerisinde adım geçiyor. Sen artık onlar gibi davranıyorsun. Onlar gibi konuşuyorsun. Onlar gibi hareket ediyorsun. Sorunları ve krizleri onlar gibi çözmeye çalışıyorsun. Şimdi değerli arkadaşlarım, yazık değil mi Türkiye'ye?
Yazık değil mi intihar eden insanlara? Yazık değil mi yoksulluk içerisinde uğraşanlara? Bunların içerisinde hepsinin milyon dolarlarla, paralarla oynuyorlar hepsi. Birisi sarayda yaşıyor, birisi konaklarda yaşıyor, birisi paraya para demiyor. Herkes bir ilişki ağı içerisinde hayatını devam ettiriyor. Hayatını devam ettiremeyense Türkiye'nin mazlum insanları. Çiftçisi, emeklisi, eğitimcisi, öğretmeni, bütün bu iş insanları, bütün bu insanlar feryat ediyorlar. O yüzden şimdi size söylüyorum. Bunların hepsini bir tarafa bırakın. Hepsini. Bunların hepsinin başında sadece bir tek kişi vardır. Recep Tayyip Erdoğan istediği için damat göreve getirilmiştir. Recep Tayyip Erdoğan istediği için Soylu tüm bu kirli ilişkiler içerisinde hala makamında oturabilmektedir. Recep Tayyip Erdoğan istediği için Türkiye Büyük Millet Meclisi değil, PKK'nın çocuk katili Abdullah Öcalan'la ilişkiye girilmiştir. Masaya oturulmuştur. Recep Tayyip Erdoğan istedi diye FETÖ'yle yola çıkılmıştır. Ergenekon balyoz davaları getirilmiştir. Savcıların arkasında durulmuştur. Recep Tayyip Erdoğan şu anda parlamentodaki üstünlüğünü kaybetti diye Devlet Bahçeli ile birlikte yol yürümeye devam etmektedir. Bütün bunların başındaki kişi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu ilişkileri, bu sıkıntıları yaşıyor olmamızın temel nedeni işte tam da budur. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti 100 yıllık demokrasi geneliğini tekrar hayata geçirerek Türkiye'nin saygınlığı için, dış ülkelerdeki itibarının tekrar kazanılması için, diplomasideki varoluş için, Türk insanının yoksulluktan, uyuşturucu fuhuş sarmalından çıkarak kendi alnının teriyle emeğinin karşılığını alabilmesi için, gençlerimizin geleceği için derhal bu Cumhurbaşkanlığı sisteminin yok olması gerekiyor. Gidebilmesi için tek bir çare var: sandık. Bir an önce seçime gidilmesi gerekiyor. Türkiye artık bunlara tahammül edemiyor. Türk insanı yetti artık diyor. Yetti artık. O yüzden bütün milletimizin Bütün dinamiklerin, sivil toplum örgütlerinin, akademisyenlerin, aydınların, sanatçıların, sendikacıların, eğitimcilerin, esnafın, çiftçinin bir tek talebi olması gerekiyor. Bu çürümüş ağ ilişkisini ortadan kaldırabilmek için tekrar sandığa gidilmesi. Bunu talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün Ruhsar Pekcan'la ilgili soruşturma önergesiyle ilgili bütün Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşlarımız imzalarını tamamladılar. Diğer siyasi partilerle ilgili onlarla bu konuyu açıkladık, söyledik. Bu konuda destek vermek isteyen arkadaşlarımızın bu imzalının altına bu bakanlığı kötü niyetle kullandığı için, kamu ihale yasasını çiğnediği için, devleti zarara uğrattığı için, makamını kötüye kullandığı için Yüce Divan'a gitmesi için soruşturmanın açılması gerekiyor. Bunun için de 301 tane imza gerekiyor. Bu 301 imza için biz bu önergenin altına, size iletilmiştir bu önerge, bu önergenin altına imzalarımızı attık. Şimdi tüm milletvekili arkadaşlarımızın bu imzaya katkıda bulunmalarını istiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.